Serhat lütfen bir konuşalım.
Konuşacak bir şey kalmadı.
Ahlaksız!
Kader'e ne olacak şimdi Cihan?
Serhat'a söyle buradan çıktığımda çocuğu alacağım.
Ne yapacaksın peki?
Yatılı okula göndereceğim onu.
Anne ne olur, ne olur. Bir daha da gelme, defol git.
Eğer benim evimde kalıp Kader'e bakarsan o zaman yatılı okul fikrinden vazgeçebilirim.
Ben seni kızım bil, oğlumdan öte sevdim. Sen bunu nasıl yaptın Serhat'a?
Anneniz size bana çok acı çektirdi ama en çok acıyı da Kader'e çektirmiş.
Kader mi? Ne alaka?
Kader Zeynep'in kardeşi falan değil.
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.